Tefal, tefal.
Artık mutfakta tencerelerinize yer açmak çocuk oyuncağı. Çünkü Tefal, Evreka'yı yarattı. Ayrılabilen saplı tencere seti. Yeni Evreka fırına giriyor, kolayca yıkanıyor ama en önemlisi Evreka iç içe geçerek mutfakta yer tutmuyor. Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Evet, kollar, şimdi bacaklar, hep beraber, tempo!
McDonald's'ta bugünlerde çok yoğun bir hazırlık var. Nefis McChicken tavuklu sandviçi çok özel bir fiyata sunmak için. Sadece üç yüz elli bin lira. McChicken'ı mutlaka deneyin.
Glade, doğanın özgün kokularını, neşe dolu anlar ve sımsıcak ortamlar için Glade kokulu mumlarla evinize taşıyor. Doğa yarattı, Glade evinize getirdi.
Her kadının Paşabahçe melodisi başka. Sizin melodiniz hangisi?
Sütaş Çiftliği sunar.
Sütaş Light Yoğurt. Az kalorili,
çok lezzetli. Türkiye'nin yoğurdu Sütaş Yoğurt. Doğal lezzet.
Anne, bir, iki, Sütaş Light. <laughs> Hayt, hayt.
Ufkunuzu genişletecek çözümler için görüyor olmak yetmez. Mükemmel olmalısınız. Dışbank.
Primlerini zamanında ödediler. Birikimleri yüz kırk üç trilyonu aştı. Anadolu Hayat'a gelin, bu güveni siz de paylaşın. Anadolu Hayat, hayat uzmanı.
Baharatlı bir yemek sonrası nefesinizi tazeleme zamanı. Orbit Winterfresh, benzersiz Winterfresh tadıyla nefesinize gerçek tazelik ve ferahlık kazandırır. Ve yine Orbit, dişlerinizi çürümeye karşı korumaya yardımcı olur. Orbit Winterfresh. Winterfresh ferahlığı ve çürükleri önlemeye yardımcı.
Yüksek emiş gücü Arçelik elektrikli süpürgede.
Arçelik, hayata.
Merak etme kızım, hallederiz şimdi.
Gecikirse bitti bu iş.
Sen anneni dinle. Ne zaman gecikti ki?
Adresi verdin değil mi?
Sen bu telaşla nasıl ev çevireceksin bilmem.
Hayatımızı sizlere kaliteli ve güvenli hizmet sunmaya adadık. Amacımız ihtiyaç duyduğunuz an yanınızda olmak.
Geldi.
Muradına erdin sonunda.
İyi akşamlar efendim. Aygaz.
Sımsıcak anları yaşatabilmek, mutluluğunuzu paylaşabilmek için gelişiyor, yenileniyoruz. Çünkü hayatın değerini biliyoruz.
Canım annem, senden öğreneceğim ne çok şey var.
Anadolu Hayat sigortalıları primlerini zamanında ödediler. Birikimleri yüz kırk üç trilyonu aştı. Anadolu Hayat'a gelin, bu güveni siz de paylaşın. Anadolu Hayat, hayat uzmanı.
Tam vaktinde.
Hadi bakalım sofraya.
İşte Motorola olayı, Alo'nun en kolayı, Amerika'nın bir numaralı telefonu Motorola. Şimdi hat ve kart bedava. Sadece otuz iki milyon dokuz yüz bine tüm Unitel yetkili satıcıları ve Telsim shoplarda. Unitel, herkes cep telefonu sahibi olacak.
Pepsi ve yedi gün şişelerinden iki altın kapak getiren herkese bir litre Pepsi ya da yedi gün bedava.
Bu Ülker'den Kraki. Kendi mini, lezzeti kocaman.
Ülker Kraki. Kendisi bu kadar, keyfi bu kadar.
Ülker'den Kraki. İki kraker, ortası nefis peynir, mini mini bir cheeseburger.
Kendisi bu kadar, neşesi bu kadar.
Lezzet, keyif, neşe.
İşte bu kadar.
Ülker Kraki. Türkiye'nin en minik cheeseburgeri.
Şimdi buna bir de deterjan lazım.
Düşündüğün şeye bak.
Bugünlerde tüm evlerden benzer sesler yükseliyor. Bosch çamaşır makineleri şimdi sekiz kiloluk Omomatik hediyeli.
Ayşecik alışverişte.
Sütlü çikolataya hücum! Pardon beyler, biraz acelem var da. Hmm. En sütlü Alpella. Anneciğim, Alpella'yı unutma. Mevzu yaramazlık değil arkadaşım. Bir nevi anne çocuk dayanışması. Al bakalım, bu da şirketten.
Sütün çikolatayla buluştuğu inanılmaz lezzet. Ülker Alpella.